Yasak Elma 135. bölüm fragmanıyla yine karşınızdayız. 135. bölümde birbirinden heyecanlı sahnelere eşlik edeceğiz. Yasak Elma 135. bölüm fragmanı Yıldız'ın Çağatay'la her fırsatta bir araya gelmesinden Doğan rahatsız olur. Yıldız'ı kıskanan Doğan belirsizliklerden hoşlanmadığı için Yıldız'a evlenme teklifinde bulunur. Handan'ın yıllar sonra gelmesi başta Kumru olmak üzere herkesi rahatsız eder. Ender bu durumu öğrenip Handan'la dostluk kurar. Muhteşem ikili olunca aralarında planlar yaparak Doğan'la Yıldız'ın arasını bozmak isterler. Handan, Kumru'nun başına gelen bütün talihsizliklerden Yıldız'ı sorumlu tutar. İntikam planları kurmak için Ender'den destek alır. Yıldız'a Doğan'dan ayrılacağına karşılık rüşvet teklifinde bulunup konuşmaları ses kaydına çeker ve Doğan'a eksik şekilde dinletir. Yıldız tedbirli davranıp bütün konuşmaları kaydedip Doğan'a daha öncesinden verir. Handan, planının işe yaramadığını öğrenince Doğan'ın karşısında çok mahcup olur. Yıldız'ın güzel olduğu kadar zeki bir kadın olduğunu da böylece öğrenmiş olur. Kumru çalışmak için Ekin'in restoranını tercih eder. Garson olarak işe başladığını duyan herkes duruma çok şaşırır. Başta annesi Handan Hanım olmak üzere kimse kararından Kumru'yu vazgeçiremez. Çağatay okulda velilerle zor anlar yaşar. Yıldız'ı arayarak durumu belirtir. Yıldız oğlu için Çağatay'ı kırmayarak okul etkinliği için bir araya gelirler. Öğretmen hanım diğer velilere güzel örnek oldukları için ayrıca teşekkür eder. Ender, Meriç'in telefonla konuşurken Doğan'dan hoşlandığını duyar. Doğan'a tuzak kurmak isteyen Ender, Meriç'in yanına giderek duygularının karşılıklı olduğunu söyleyerek Doğan'ın da ondan hoşlandığını söyler. Ender, Yıldız'ı arayarak Doğan'a fazla güvenmemesini söyler. Yıldız konuşmadan rahatsız olarak Doğan'ı ziyarette bulunur. Doğan, Meriç'in kendisine olan ilgisinden habersiz konuşma esnasında Meriç, Doğan'ı öpmek ister. Yıldız, içeri girmesiyle Doğan'la Meriç'i öpüşürken görür. Yıldız, Doğan'ı affedebilecek mi? Ender'in planı Yıldız ve Doğan aşkını bitirebilecek mi? Meriç, artık şirkette çalışabilecek mi? Yıldız, Doğan'ın evlenme teklifine nasıl karşılık verecek? Tüm soruların cevabı haftaya 135. bölüm Yasak Elma fragmanıyla yine karşınızda olabilmek dileğiyle. Herkese iyi seyirler, izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı unutmayın.